Sevgili dostum, sensiz hayat çekilmiyor. Dayanamıyorum. Elveda Şaban.
Güle güle canım.
Ha? Şaban! Sevgili dostum, neredesin? Gördün mü? Neredesin? Senin için intihar edecektim.
Geber.
Aa, dur dur! Artık seni buldum. Ölmekten de vazgeçtim.
Seninle konuşmuyorum. Küsüm sana.
Aa, neden? Ben sana ne yaptım?
Daha ne yapacaksın? Beni evinden kovan sen değil misin?
Aa, hayır, kovmadım. Sen benim tek dostumsun.
Bırak git Allah'ını seversen, uğraşamam.
Bak, benimle barışmazsan kendimi öldürürüm ha. Ona göre.
Peki başımın belası, barıştım.
<laughs> Şakacım.
Ama bir daha ayılınca beni tanımazsan vallahi seni kendi ellerimle gebertirim.
<laughs> Şakacı dostum benim. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Evet. Hadi.
<laughs> Gidelim bakalım.
<laughs> Avrupa'dan dönünce her yerde seni aradım, bulamadım. Sensiz hayat çekilmiyor Şabancığım.
Öyledir.
Tekrar buluşmamızı bir kadeh içkiyle kutlayalım arkadaşım. Gel buyur gel.
Ne haber?
Bir daha hiç ayrılmamak için.
Sana pek güven olmaz ya, neyse.
Seni buldum ya, dünyanın en mutlu adamıyım.
Benimse içim kan ağlıyor.
Ne var? Ne oldu? Anlatsana.
Yarın götürüp kirayı vermezse zavallıyı evinden kovacaklar.
Kimi?
Dünyanın en güzel kızını, Hülya'yı.
<laughs> Sen aşıksın.
Sensin aşık.
<laughs>
Galiba, evet. Seviyorum.
Nasıl bir kız bu?
Çok güzel. Ama gözleri görmüyor.
Vah zavallı.
Ameliyatla görebilir.
Niye duruyor? Hemen ameliyat olsun.
1 milyon lazım.
Hah! 1 milyon değil, 5 milyon feda olsun be arkadaşım. Ben de para bol. Yeter ki sen üzülme. Dur dur. Getireyim, dur. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon. <laughs> İşte bu kadar. <laughs> Al.
Şimdi bu paralar benim mi?
Tabii. Git kızı kurtar, üstü de senin olsun. <laughs>
Yaşa be Faik. Manyağın tekisin ama iyi adamsın vesselam. İşte şimdi arkadaşlığa, dostluğa içerim. Sabaha kadar içerim.
İçerim arkadaşım, içerim.
Anasını satayım.
Gel seni bir öpeyim.
Gel ben de seni öpeyim.
<laughs> Oh be! Hadi, bir tane daha içelim.
Sen zahmet etme, ben koyarım. Al Faikçi, al canım. Hadi şerefe. Faik, sızdın mı lan? <laughs> Ben de tek başıma içerim. Oh. Aa, hırkız.
Ver ulan paraları yoksa gebertirim seni!
Bir hırkız daha. Eyvah, evi hırkızlar basmış. Faik, hırkız! Kamil! Kamil! Neredesin? Hangi cehenneme gittin? İmdat, polis! Hırkız var! Eyvah, paralar! Faik, Faik! Tam bayılmanın zamanı! Kamil! Kamil!
Ne var?
Kamil! Evi hırkızlar bastı!
Gecenin bu saatinde ne uyandırıyorsun adamı?
Vallahi iki tane
Hadi kaçalım buradan!
Gene dümenler çeviriyorsundur sen.
Ne dümeni, hırkız var! Gel, gel hele! İşte buradalar, ben bayılttım. Aa!
Neredeler?
Neredeler? Herhalde kaçmışlar. Ben yakalarım, sen Faik'le kal. Hırkızlar kaçmayın!
Beyefendiye ne yaptın? Beyefendi, ne oldu size? Beyefendi! Beyefendi!
İmdat! Yok mu kimse? Bekçi! Polis! Ha, polis amca, hırkız var.
Hırsız mı? Nerede?
İçeride.
İçeride mi?
Yok dışarıda. Kaçtılar iki tane. Koş yakalayalım.
Yakala!